Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere nasıl yatırımsız ve KYC'siz bir şekilde 3,5 dolar yani 67 TL kazanırız, bundan bahsetmeye çalışacağım. Videoma geçmeden önce bizim bu etkinlikten faydalanabilmemiz için bizim bir tane Trust Wallet veya MetaMask cüzdanına sahip olmamız gerekiyor. Bu yüzden de ben sizlere Trust Wallet'ı nasıl kuracağız ve nasıl kullanacağız bundan bahsedeceğim. Ardından da etkinliğimize geçeceğiz. Ve etkinliğime geçmeden önce şunu da demek istiyorum. Bunun satışında bir sürü arkadaş sıkıntı çekecektir, yani satamayacaktır. O yüzden de ben onların KNC ödülünü alacağım ve toplu bir şekilde satacağım. Ardından da herkesin hesabına göndereceğim. Tabi dileyen de kendisi satabilir. Şimdi öncelikle biz Trust Wallet cüzdanını indirip giriş yaptıktan sonra bizi bu şekilde bir panel karşılıyor. Aşağıda görmüş olduğunuz gibi yeni bir cüzdan oluştur kısmı var. Üzerine basıyorsunuz. Şuradaki 3 kutucuğu işaretleyip devam et diyorsunuz. Bundan sonra ekranı karartabilir. Bu yüzden de benim sesimi takip ederekten yapabilirsiniz. Devam et diyorum. Şuradaki anımsatıcı ifadeleri kopyalıyorum. Devam et diyorum. Ve şuradaki boş alanı dolduruyorum. Doldurduktan sonra aşağı kısımdan tamamlandı diyorum. Ve benim Trust Wallet hesabım kurulmuş oluyor. Hesabım kurulduktan sonra beni bu şekilde bir panel karşılıyor. Buraya geldikten sonra arkadaşlar şu yukarıda görmüş olduğunuz gibi iki tane ok işareti var. Sağa sola doğru. Onun üzerine basıyorum. Artı butonuna basıyorum. Şuradaki simgeyi yani A Polygon ağını seçiyorum. Aldığım bunun kontrat adresini de ben açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Şimdi gidip kontrat adresini alacağım. Kontrat adresini aldım sevgili dostlar. Aldığım kontrat adresini şu kısma yapıştırıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi KNC Network otomatik bir şekilde çıktı. Kaydet diyorum. Ve bu şekilde ben KNC tokenini eklemiş oldum. Ve ben KNC ödülü alacağım. Benim şuradaki cüzdan adresime gelecek. Tabi size bundan önce ödeme kanıtını da göstermek istiyorum sevgili dostlar. Şu şekilde aşağı kısma geldiğimde KNC şöyle 5 tane KNC aldım. Ortalama 3,5 dolar yapıyor. Ve ben bunu Matic'e çevirdim sevgili dostlar. Bakın şurada. Matic yaptım hepsini. Ve ben bunu istediğim hesaba çekeceğim. Şimdi etkinliğimize nasıl katılacağız buna geçelim. Size vereceğim linkten şu kısma geliyorsunuz. <clears throat> Tabi siz otomatikmen gelebileceksiniz. Ben size gösterme amaçlı girdim. Şuradaki simge Ethereum simgesini Polygon yapmanız lazım. Polygon yaptıktan sonra şuradaki <clears throat> sol üst köşedeki 3 çizgi üzerine basıyorsunuz. Aşağıda profil kısmı var. Bakın şurada. Üzerine basıyorsunuz. Üzerine bastıktan sonra <clears throat> Sizi bu şekilde bir panel karşılıyor. Burada <coughs> affedersiniz arkadaşlar. Edit profil kısmına geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra isim, soy isim, ülke, şehir, adres bilgilerinizi yazıyorsunuz. Yukarı kısma çıktıktan sonra da telefon numarası, Gmail hesabını yazıyorsunuz. Hesaplarınızı doğruluyorsunuz. Ardından sizin BitDegree hesabınız doğrulanmış oluyor. Ve sizi ödül almanız için artık yani ödül almak için uygunsunuz. Ardından şuradaki BitDegree kısmına basıyorsunuz arkadaşlar. Buraya bastıktan sonra şu şekilde aşağı geliyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz gibi 5 KNC ödülü var. Şurada detaylar kısmına geliyorsunuz. Detaylar kısmına geldikten sonra şurada öğrenmeye başla kısmı var. Üzerine basıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Yani evde farklı telefonlar varsa onlardan yapın. Yani hesap başı 60-70 TL bir para kalacak size. Şu kısımda Watch Again kısmına basıyorum. Ve şurada karşıma çıkan videoları şu şekilde izliyorum. Videoları kesintisiz bir şekilde izleyin. Bir video bittiği zaman diğerine geçin. Diğerine ortalama 20-25 dakikalık bir video izleyeceksiniz. Ardından da şu şekilde bu panele geleceksiniz. Buraya geldikten sonra şu butona basıyorsunuz. Ve sizin 1 ile 3 iş günü arasında ödülleriniz hesabınıza geçiyor. Benimkiler 1,5-2 gün içinde geçti. Ve bunları alıp satabileceksiniz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.